Bu grafiği gördüğüm zaman 97 yılında bir dünya şampiyonu geçmişti demek. Dünya şampiyonundan niçin bahsediyorum? Şundan dolayı bahsediyorum. Çünkü dünyanın hiçbir ülkesinde Nisan 1996'da tasvir ettiğimiz gibi ekonomisi tamamen bozulmuş olup da 6 ayın içerisinde ekonomisini tatlı reçetelerle onaran başka bir ülke yok. Evet, ekonomisini düzeltenler var. Ne ile? Zamla, kemer sıkarak, fiyatları dondurarak. 54. hükümet bunların hiçbirisine başvurmadı. Tatlı reçetelerle bu işi başardı. İşte bu bir dünya rekoru. Bundan başka dünya ülkeleri içerisinde hiçbirisinde siz 6 ay gibi kısa bir zamanda kendi halkına bu kadar büyük oranda refah payı artışı veren bir idare gösteremezsiniz. 100 alan memur hiçbir yerde 6 ayda 250 almamıştır. 100 olan köylü 311 6 ayda almamıştır. Yoktur bunun benzeri dünyanın hiçbir yerinde. Dolayısıyla evet, 54. hükümet her ne kadar bütün bu yönleri tam manası incelenip aydınlığa kavuşturulmadıysa dahi gerçek odur ki bu dünya rekorlarını kırmıştır. Ve nihayet üçüncü bir önemli büyük başarı da şudur. Hiçbir ülkede 6 ayda ekonomiyi onaracaksınız. Halkınıza büyük refah payı vereceksiniz ve demin söylediğimiz ağlayan bir Türkiye'den 120 milyar dolarlık dünyanın merkezi bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye atılımını ortaya koyacaksınız. Bunun da eşi görülmemiş.